Şşt. Aziz Allah, Muhammed, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyine Muhammed. Selam arkadaşlar. Ezenle açalım dedim. Bugün yine ikindi ezenimiz oluyor. Ezenle açalım dedim. Selam arkadaşlar. Kanalıma ve evime, mutfağıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de çok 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 iyiyim. Kardeşlerim geldi. Her yemeğin bir nasiplisi vardır arkadaşlar. Akşam dolmayı içi kalmasın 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 yaptım. Ondan sonra bir sürü bir tencere bir düdüklü oldu bak ha şurada. Görüyorsunuz değil mi? Buraya da ne koydum? Yoğurt çorbası istediler. Çok seviyorlar benim yoğurt çorbamı. Gelinler, kardeşlerim, hanım olsun, şey olsun, e, kardeşlerim olsun, çocuklar hepsi dedi ki yoğurt çorba, çorba ne yapalım dedim, yoğurt çorbası yap. Tamam yapalım dedim. Buz gibi güzel oluyor yani. Ilık yeniyor zaten o. Ondan sonra onu yapıyorum şu anda. Koydum tencereme. Ondan sonra da ne yapacağız? Ay kesilecek. Karıştır Hatice, kesilir. Ondan sonra da beraberce Şadiye'yi saç, saça götüreceğiz. Saç yaptırmaya gideceğiz. Yemeğimizi yiyelim hemen. Şimdi çorbayı indirdik mi birazdan şurada bir yarım saat, bir saat sonra yemeğimizi yeriz biz. Ondan sonra şey, Şadiye'nin saçlarını yaptıracağız. Şadiye birazcık böyle gençleşsin, birazcık güzelleşsin, birazcık böyle formunu alsın değil mi arkadaşlar? Enerji dolu olsun. Evet. Ondan sonra beraberce şimdi gideceğiz. Hepimiz beraber onun saçlarını hallettireceğiz şimdi. Boya yaptıracak. Beraber gideceğiz. Sevim kuaförüm arkadaşıma gideceğiz. Ondan sonra öyle yani arkadaşlar. Daha ne olsun, şükürler olsun. Yemeklerimiz böyle yani. Ne yapacağız? Ee, çorbamızı içeriz. Ee, dolmamız var. Arkadan da yanında da karpuzdur, e, yoğurttur, koladır. Tamam, Allah bereket versin. Sıcakta zaten çok sıcak bugün de yine. Yağmur sıcağı var sanki arkadaşlar.
Vallahi dış ülkedeki arkadaşlarımıza dedim ezan gitsin de ikindi ezenini dinlettim. Allah kabul etsin. Sağ olsunlar, hepsi istiyorlar. Dedim ki benden e, dış ülkedekilere gitsin, dış, e, buradakilere de gitsin. Yani onlara gönderdim. Hadi bakalım. <laughs> Geldi yine benim kılıbık arkadaş, şey kardeş. <laughs> Bak yine bana bıldırık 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 oynaşıyor iki tarafına. Bana da şey yapıyor karşıdan güldüreyim diye beni. <laughs> Böyleyiz biz işte arkadaşlar. Bugün biz de yiyeceğiz yemeği. Heh. Şu vallahi burada yiyeceğiz yemeği. Öyle yani. Ben hemen birazdan yine açarım şimdi. Şimdi gelirim yine ben dura koyun bakalım. Vallahi tatlıyı diyeceğim ya, akşam tatlı da yaptık. Şimdi o da geldi videosu size. Do ay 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 ay. Ay çorbayı taşırdım arkadaşlar. Olsun, bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ne oldu? O, ocağım battı. Ocağım batmış oldu. Hiç problem değil. Kıstım altını. Kız çektim de hadi dedim kaynayıversin dedim. Tatlı vay kadayıf tatlısı bir güzel olmuş, bir güzel olmuş. Kardeşcağızım üç tane birden yedi vallahi. He vallahi çok lezzetli olmuştu. Çocuklar da çok beğendi. Muhallebili kadayıf tatlımız çok güzel olmuş. O tarif daha güzel oldu. Ee, Nurten ve Ufuk arkadaşım, hani Ufuk, Ufuk e, abimizin hanımının, Nurten'in kardeşimizin tarifinden yaptım bugün. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık onun da. Teşekkür ediyorum tarifi verdiği için. Çok biz ben de yararlanmış oldum. Ne güzel birbirimizden şey alıyoruz yani, tüyo alıyoruz değil mi? Harika oluyor vallahi, fikir alıyoruz. Çok güzel oldu. Taşırdık çorbayı. Hadi karı, senin çenen var ya. Değiş çene, o çenenden sen zaten ne olur bilmiyorum ben. Taştı aha. Sönmüş altı bile. Çorba taştı. Olsun, hiç problem olmaz bende. Hemen vallahi fıs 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 ilaçtan siliverim ben bunu şimdi. Aynen öyle. Aa, kaynasın şimdi bu. Zaten kaynadı arkadaşlar. Bu ne yapıyoruz şimdi? Ee, eriştesini koyuyoruz. Bir. Ondan sonra ince nohudunu koyuyorum. Nohudunu koyacağız. Nohudun kabukları çıkmış ya, ondan şey yapıyor. Yelda da burada arkadaşlar. Şimdi Yelda'yı da göstereceğim size. Durun bekleyin bir. Acele etmeyin bakalım. Benim Yelda kızımı da görün bakalım. Bugün videoya çıkası geldi.
Kabukları var ya, onları alıyorum. Nohudumu da koydum. İçine bir tane tavuk tabletimi de atıyorum. Tavuk tabletimi de attım. Tuzunu atıyorum. Çorbamız tamam. Bir on dakika daha kaynadı mı? Çorbamız hazır. Değil mi Yelda?
Evet anne öyle.
Evet, şöyle bir karıştıralım. Oh, mis mis mis. Çok güzel. Hmm. Hadi bakalım. Bir neyi kaldı arkadaşlar? Zeytinyağını içine koyacağız naneyi. Hoş yaptıracağız. Piş piş yaptıracağız. Hadi cos sesini duyduk mu? Zilin sesini duyacaksınız şimdi. Bekleyin bak. Bir kaynasın iki üç dakika şöyle kendine gelsin. Biri birine kaynaşsın bu arkadaşlar. Hadi bakalım. Ondan sonra on beş dakikalık çorba var arkadaşlar. Hemen on beş dakikada oluyor yani. Bunu iyi bilin. on beş dakikalık çorbamız. Kalan nohudumu da ne yapıyorum? Dolaba atıyorum. Yelda da gelmiş arkadaşlar. Yelda nerede? Yelda benim ya nerede? Gel bakalım. Gel. Aha burada videoya çıkmak için heyecan yapıyor. Ay yerim onu ben yerim. İyi ki doğurmuşum ben bunu arkadaşlar. Vallahi billahi bak. Aha bak bir tane kızım var benim. Tontonu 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 bu. Bir tane tontonum var benim. Ay annenin güzel kızı. Annenin topa. Merhaba de hadi. Öpücük ver hepsine. Ay sizi seviyorum de.
Çok seviyorum.
Çok seviyor sizi. Evet. Yorumları okurken o da dinliyor beni. Arkadaşlar. Ya ay yine taşırırsın Hatice kız. Kız altını da. Ha.
Seviyorum.
Hadi bakalım birazcık bu böyle tıkır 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 kaynayacak. Tuzunu, yağını, her şeyini koyduk şimdi biz bunu.
Anne.
Hiçbir şeysi kalmadı. Bir nanesinden zeytinyağı kaldı. Zeytinyağlı çok güzel oluyor arkadaşlar. Heh. Zeytinyağı. Zeytinyağı.
Evde.
Ali. Hemen kapatıyorum arkadaşlar şu anda. Pişti mi? Cos yaparken göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi benim çorbam çok güzel oldu. Taşırdım ama olsun varsın be. Vallahi çok bak. Koyulu moyulu harika oldu. Çok güzel oldu. Bak. Koyulu tam net oldu. Şimdi bunu ne yapıyorum ben? Ee, tavamı çıkarayım şuradan. Heh. Cos yapacağız şimdi. Nanesini de koyalım.
Ben öyle yapmadım ki geçen.
Neden?
Sadece üstüne nane.
O önemli olan onu coslatmak. Sade naneyle olmuyor. Kaşık kalmadı. Dışarıda yıkanıyor kaşıkların hepsi. Önemli olan coslatmak. Heyşa diye bunu cos yapacağız. Nereye gittin go? Şimdi dolmamız hazır arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Karpuzumuzu da çıkardık şöyle. Bak orada masanın üstünde. Ilısın biraz dedik. Buz gibi dolapta. Ama tatlı çok güzel olmuş arkadaşlar. Vallahi billahi. Çok güzel olmuş. Deneyin yani. Tavsiye ederim. Çorbamızı yapıyorum anneciğim.
Evet, tamam.
Çok besleyici bu çorba arkadaşlar. Hem lezzetli hem besleyici. Şadiye. Bak böyle yapmıyor musun sen?
Ne oluyor Emirhan?
Bak şimdi bu ya şey yaptı, kavruldu güzelce. Kapatalım altını. Böyle cos yapmıyor mu? Kaç?
Çekil Emirhan.
Bu bunun şeyi. Yani buna, evet.
Özelliği.
Bunu tatlılık veren, güzellik veren şey bu cos.
Duydun mu Cosu Emirhan?
Arkadaşlar cos sesini duydunuz mu? Duydunuz. Bunun lezzeti burada işte. Bak gördün mü? Mis gibi oldu. Çorbamızı söndürüyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. İşte bu yani. Halama like atın de.
Halama like atın arkadaşlar.
Ha, halam ileri gitsin dedi.
Ha?
YouTuber olsun de, YouTuber olunca de kocaman kırmızı araba alacaktı.
Ha? Ha?
YouTuber olsun halam de.
Halam YouTuber olsun.
Ha? Koca kırmızı araba alsın de.
Koca kırmızı araba alsın.
Taksi taksi.
Taksi.
Ha? Aferin oğlum. Öyle işte. Evet arkadaşlar, çorbamız oldu. Şöyle size ben dolmanın içine düşürmeden kıttı şey de Hatice'nin tripod da kırık. Alamadı da şöyle dolmamız da. Dolmamız da oldu arkadaşlar. Misler gibi patlıcan, biber, kırmızı biber çorbamız da oldu şöyle.
Anne sen.
Mis gibi. Size ben şöyle şeyini göstereyim. Kıvamını göstereyim arkadaşlar. Şimdi bunun yanına ben güzel bir domates salatası yapacağım.
Yemekten sonra soğuk yeme.
Ben de geleyim.
Ondan sonra hayır yeme, soğuk yavrum.
Soğuk buz dolaptan çıkardım.
Bak kıvamını görüyor musunuz arkadaşlar?
Boğazın şişer.
Nohutları, erişteleri pişti. Oh misler gibi oldu. Yeme de yanında yat. Kardeşlerime, gelinimize, çocuklarıma afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Değil mi arkadaşlar? Ee, arkadaşlar karpuz çıktı, o çıktı, bu çıktı. Bakalım ben e, sof sağ kaç dakika olmuş? dört dakika. Öbürkü de öyle. E, tamam ayarlayacağım şimdi. Vakit varsa bir bakacağım şimdi. Daha varsa şeyimi de çekeceğim. Ee, ne onun adı? Masamı hazırlarken de çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Ama e, saatim dolduysa da ikinci videoya geçeceğim. Seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın şimdilik yani. <laughs> Ay. Arkadaşlar şimdi ben dolmaları koyuyorum. Ee, soframızı hazırlıyoruz. Hatice yine ne yapıyor? Elinden elinden koyu koyu veriyor. Koyu koyu veriyor vallahi. Aman dolmalar da dolma olmuş vallahi billahi özene özene yaptım. Dedim ya kimse kimsenin nasibini yiyemez kardeşim, yiyemez. Yiyemez. Vallahi patlıcanlar da çok güzel olmuş arkadaşlar. Şuna bak. Eyvallah billah. Mis mis mis. Hmm, görüntü de güzel.
Şöyle arkadaşlar mis gibi oldu dolmalar. Vallahi billahi. Özene özene yaptım vallahi, kıymasını mıymasını hepsini güzel koydum akşam, gördünüz değil mi? Vallahi mis gibi oldu şöyle bak. Şimdi salata da yaptım. Ondan sonra ona hemen yağını koyayım. Ondan sonra sofrayı hazırlıyoruz biz Şadiye'yle beraber, göstereceğim şimdi onları da. Haydi bakalım.
Hani çocuk gelmedi ya.
Geliyor ya şimdi.
Bir çor çorba alsana sigara mı var?
Bir daha
Hadi başlayalım o zaman.
Bir tane eksik mi?
Başlıyoruz mu?
Geliyor, geliyor. Zaten Tarık yemeyecekmiş. Tarık durum gibi ya, ben akşam içerim anne çorbamı diyor. Ha geldi bile. Dört mü on dört. Karpuzumuz azdı. Karpuz aldı geldi vallahi. Ekmeğini yiyen kaldıramaz karpuzu.
Hadi. Hadi çekiyor
Teşekkür ederim anneciğim.
Bilgisayarı uzattın mı?
Yağlamı da getirdi. Dün de almıştım ya.
Çok güzel demiyorum.
Mis gibi zeytinyağı. Yeni lancadan doldurup getirdi oğlum benim şeyden.
Annen uzun
Ay niye açamadım gı? Aha açtım vallahi. Çok zor açtım. Oh mis. Hemen salatamın üstüne şöyle gezindiriyorum yağı. Arkadaşlar. Hı. Şimdi bunun neyi eksik? Tuzu eksik. Tuzunu da koyalım. Tuzum da az kaldı benim aslında. Hadi oğlum yıka el cihazlarını. Şamil'im.
Hı.
Aşağı mı ineceksin sen?
Evet,
Ha, tak annem şarjı onu. Devamlı elinizin altında dolu dursun yavrum.
Hı?
Motor diyorum devam. Sen in ben vereyim evlatım. Sen in.
Benden aşağı.
Al.
Değil mi?
Sen ne sigarası istiyorsun İbrahim?
Sorucu
Sor.
Benim içtiğim sigaranın kısası.
Ha, bana da iki tane uzun hücreyi alıyorsun.
Hı.
Ha?
Tamam.
Dört tane de ekmek alıyorsun.
Nerede?
Hadi karşıdan. Abilerden al da gel.
Nereden ya?
Ha?
Şurada.
Hı hı. Dört ekmek pazar ekmeği.
Tamam.
Şeye bağlama anneciğim.
Bağlamadan mı dursun?
Ha, bağlama sakın. Soframızı hazırladık arkadaşlar. Şöyle benim İbrahim kardeşim de burada bak böyle oturuyor vallahi billahi dinleniyor galiba. <laughs> Şadiye de burada. Oh, soframız da hazır. Şimdi çorbalarımızı koyacağız.
Allah kızım.
Daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Allah'ım şükürler olsun. Eksikliğini göstermesin Allah'ım. Hemen şöyle bir kapanış yapalım güzel neşelice arkadaşlar. Sizi seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Benimle kalın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Aa, bir oynayıversin benim birader. Ha, oynamıyor böyle görsünler seni. Pek beğenmişler seni ama bak hep yorum geldi sana.
Kapat.
Valla çok haklı diyor abi diyorlar. Çok haklı diyorlar sana. Evet pahalılık ortalık diyorlar. Geçen konuştuk yani. Değil mi arkadaşlar? Yani Bay tabii nasıl videoda konuştu bana o.
He, konuştun mu?
Vallahi önceden böyle çekiniyordu. Şimdi geliyor galiba usul alışıyorlar alışıyorlar galiba hepsi.
Aynen ha.
Alışıyorlar. Sizi seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Benimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Aldım bir şeyini. Aldım bir yaptım güzel.
Şimdi bak bu videoda geliyor arkadaşlar. Arkasından ee, saç yaptırmaya gidiyoruz. Şadiye'nin saçlarını yaptıracağız. Onu da çekiyorum. Akşam onu da atıyorum. Bomba gibi videolar geliyor. Hadi görüşürüz.
Aslanım Çoti.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi.